Evet arkadaşlar merhaba. Ben Oğuzhan Güney. Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Gelibolu Piri Reis Meslek Yüksekokulu Deniz ve Liman İşletmeciliği iki bin yirmi yılı mezunuyum. Size bugün bölümüm ve üniversitem hakkında birkaç bilgiler vereceğim. Üniversitemizin konumu, işte bölümümüzün olanakları vesaire gibi. Öncelikle bu videoyu çekmemize vesile olan Dargeb'e teşekkür etmek istiyorum. Fazla öğrenci yönlendirme açısından çok önemli bir video bence. Çünkü ön bilgi her zaman iyidir. Şimdi dediğim gibi Deniz ve Liman İşletmeciliği mezunuyum. Okulum Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinde. Meslek Yüksekokulu. Çanakkale bildiğimiz gibi tarihi bir ilimiz, yani bizim için çok önemli bir il. Gelibolu ilçesi de aynı şekilde, Gelibolu Yarımadası. Öncelikle burayı tercih ederken bunun farkına vararak tercih etmeniz sizin için oraya gittiğinizde farklı bir his yaratacaktır size. Bir aidiyet duygusu hissedeceksiniz. Çanakkale merkez çok nüfusu çok fazla kalabalık bir il değil. Gelibolu da aynı şekilde. Gelibolu nüfusu yaklaşık köyleriyle birlikte elli bine dayanıyor. İl olanakları, yani merkeze çok fazla gideceğinizi düşünmüyorum çünkü Gelibolu ilçesi Avrupa yakasında kalıyor. Çanakkale merkez Anadolu yakasında. Feribot ve otobüsle ulaşım sağlanıyor. Bir, bir buçuk saatlik, bir saat, bir buçuk saat ortalama bir uzaklık yol mesafesi var. Okulda, Meslek Yüksekokulu'nda e, Gelibolu ilçesinde K Y K yurdu yok. Kız öğrenciler için vardı ve şu an tadilatta, açılır mı pek bilgim yok. Erkek öğrenciler için zaten yok. Ee, öğrenciler genellikle apart e, ve kiralık evlerde ikamet ediyor iki yıl sürecince, yani artık uzat, uzatırlarsa devam ediyor tabii. Bölümümüz, tekrar söylüyorum, Deniz ve Liman İşletmeciliği. Okulumuzun olanaklarından bahsedecek olursak bölüm hakkında laboratuvarımız var. Seyir dersi için genelde kullanılıyor. Haritalar, pusulalar, hesaplamalar bu laboratuvarda yapılıyor. Okulumuzda K Y K olmaması öğrencileri e, ekonomik olarak zor, zorluyor yani. Kira ve apartlar e, K Y K'ya göre birazcık daha pahalı oluyor. Yaz ayları çok güzel geçiyor Gelibolu'da, Çanakkale'de. E, kışları birazcık soğuk. E, bunları söylemek önemli. Okulumuzda dediğim gibi taraftar grupları var. E, aktif. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray aktif şu anda. Öğrenci ortamından bahsedecek olursak beş tane bölüm var Piri Reis Meslek Yüksekokulu'nda. Bunların en çoğunluğu deniz ve liman işletmeciliği. Yani en kalabalık bölüm.
bizim bölümümüz. Bu bölümde çok fazla terimsel konuşmalar, yani ders içerikleriyle ilgili konuşmalar. Yani bölüm iki yıllık gözükse de aslında birazcık teorik olarak güzel bir bölüm, zevkli bir bölüm, sohbeti muhabbeti güzel olan bir bölüm. Yani bir yerde oturduğunuz zaman da bölüm hakkında konu bölüm hakkında konuşabiliyorsunuz. Bu çok iyi bir şey. Öğrenci ortamı bu şekilde. Birazcık bölümümü tanıtalım. Yani bu okulu tercihinizin, yani bir, şimdi şöyle bir şey var. Eğer ben bunu söylemek istedim her zaman. E, iş hayatına yani erken atılmak istiyorsanız, daha doğrusu hayata erken atılmak istiyorsanız, e, ön lisansı tercih edebileceğiniz bazı bölümler vardır. Yani dört yıllık lisans okumaktansa iki yıl okuyup iş hayatına daha erken atılmak istediğiniz bazı bölümler vardır ve bu deniz ve liman işletmeciliği, denizcilik sektöründe bu bölümlerden biri olarak düşünüyorum. Okulumuz T Y T'den alıyor. iki yüz kırk puanla örgün öğretim alıyor diye biliyorum ve ikinci öğretimi de mevcut bölümümüzün. İkinci öğretimde iki yüz on iki yüz yirmi civarlarında idi yani. Bu bölümden mezun olunca hangi mesleklere sahip olabiliriz? E, limanlarda, forwarder şirketlerinde, armatörde yani taşımacılık şirketlerinde, deniz taşımacılığı olsun, lojistik şirketleri, gümrük müşavirlikleri. Yani buralarda e, çalışabiliyor. Bölümümüz e, dört yarı yıldan oluşuyor. Hem ulaştırma dersleri var, D G S yapmak isteyen için, hem işletmecilik dersleri var, hem lojistik dersleri var, pazarlama dersimiz falan var. Dersleri bu şekilde. İlk yıl YÖK dersleri mevcut. Tabii ikinci yıl daha mesleki dersler ağırlık basıyor. Bu bölümü okurken zorlukları tabii var. Yani birazcık e, matematik ve ezbere dayalı, yani eşit ağırlık gibi düşün. Yani Y G S zamanında Y G S altıdan alıyormuş eşit ağırlıktan. Şu an sadece T Y T oldu. E, matematik ve birazcık ezber istiyor. Çünkü sözleşmeler var. E, yük işlemleri var matematik için. Seyir dersi var. Yani bunlar e, çok hafife alınacak dersler değil. Birazcık e, çalışmak gerekiyor. Şimdi hayatınıza bir yön vereceksiniz artık. Yani m, liseden mezun olduğunuz bir üniversiteye gideceksiniz ve bu sizin hayatınızdaki geleceğinizde ne yapacağınızı belli ediyor. Ama şunu söylemek lazım. Denizcilik sektörü çok çok bambaşka bir sektör. Yani denizcilik sektöründe ulaştırma sektörü, yani taşımacılık dünyada lojistik çok önemli bir yer aldı artık. Yani üretim durmadığı sürece taşımacılık devam edecektir. Bunu asla aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Stajınız çok önemli arkadaşlar. Yani şunu da ekleyelim. Yani otuz gün bir zorunlu stajınız var. Birinci yarı yılda da yapıyorsunuz. Yani birinci yıl, yani ikinci yarı yıl sonunda. Ya da dördüncü yarı yıl sonunda, yani ikinci yılın sonunda yapabiliyorsunuz. Ama benim size tavsiyem birinci yarıyı birinci yılın sonunda yapmanız daha iyi olacaktır. Mezuniyetinizi engellemeyecek. Mesela ben şu an e, birinci sınıf bittiğinde yaptım. Ve şu an mezunum. Eğer bu sene yapsaydım Eylül ayına uzayacaktı benim mezuniyetim.
Şu an ben mezun oldum. Erken mezun olmanız sizin için diplomanızı erken almanız anlamına geliyor. D G S'ye girecek arkadaşlar için D G S'ye zorunluluk çıkarmıyor. Yani birinci yılda stajınızı yapmanız çok önemli. Bunu söylemekte fayda var. Birazcık ders içeriklerinden bahsedelim bence. Çünkü hangi dersler var? Derslerin zorlukları bu sizin için önemli olacaktır. Çünkü çok çoğu arkadaşımız derslerde, derslerin işleyişinde sıkıntı çektiler. Sizin sıkıntınızı çekmemeniz için derslerden birazcık bahsedelim. Birinci yarı yılda, yani üniversiteye ilk gittiniz, kayıt oldunuz. Birinci yarı yılda alacağınız derslerin hepsini, ben derslerin hepsini tek tek söylemek istiyorum. Çünkü bilmenizde fayda var. Çünkü çok önemli bu. İlk e, önemli dersimiz deniz işletmeciliği. Arkadaşlar, yani burada e, deniz işletmeciliğini, denizcilik sektörünü tanımanız için önemli bir ders. Matematik e, var, YÖK dersi. E, genel ekonomi dersi var. Ekonominin dallarını e, anlatan bir ders. Gemicilik dersimiz var. Gemi türlerini tanımalık. Yani gemi terimlerini, tanımlarını, bunları tanımak için güzel bir ders. E, önemli bir ders, bölüm dersi, kredisi yüksek bir ders. Atatürk Ülke ve İnkılapları YÖK dersi, fizik var, YÖK dersi. İş sağlığı ve güvenliği dersimiz var. İş sahalarında önemli olan bilgilendirme dersi. İşletme dersimiz var, genel işletme dediğim gibi. İlk başta video başında da söylemiştim. Türk dili var. E, Türk dili YÖK dersi. Yabancı dil bir var. E, ve yabancı dil şunun için söylemek istiyorum. Yabancı dilde muafiyet sınavları oluyor arkadaşlar. Yani e, birinci yılın birinci dönemi ve ikinci dönemi bahar ve güz dönemlerinde muafiye muaf olabiliyorsunuz. Muafiyet sınavına giriyorsunuz. Kayıt olduktan sonra genelde bir hafta sonra olur. Yani Eylül ayının üçüncü haftası gibi olur bu muafiyet sınavı. altmış yani C C almanız gerekiyor muaf olmanız için. E, koşullu olduğunuz zaman muaf olamıyorsunuz. E, ve bu ortalamanız e, sizin birinci yarı yıl ve ikinci yarı yılda e, birinci yılın ortalamasını puanınızı etkiliyor. Yani aldığınız not e, transkriptinize yazıyor. Birinci yıl bahara geçelim şimdi. E, burada uluslararası denizcilik sözleşmeleri. Ezber gerektiren bir ders. Çok önemli bir ders bölüm için. Yani biz burada deniz taşımacılığı sadece Türkiye genelinde değil, uluslararası yapılan bir taşımacılık. Ve bu taşımacılık yaparken hangi sözleşmeler var, neye değiniliyor, bunları da bilmek gerek. Deniz hukuku. Ee, yani bir hukuk var ama bir de bunun deniz hukuku var. Yani bu da çok önemli. Denizdeki e, kurallar, yasalar e, nasıl işliyor? Temel ilk yardım var. E, denizde çıktık diyelim sefere ya da limanda başımıza bir iş geldi. Bunun için çok önemli bir ders.
Atatürk İlkeleri ve İnkılapları, dediğim gibi YÖK dersi. Vardiya standartları dersimiz var. Türk Dili e, YÖK dersi, e, deniz ulaştırma ekonomisi var. E, deniz piyasasını, navlun değerleri vesaire, bu gibi şeyleri işlediğimiz bir ders. E, denizde haberleşme dersi var arkadaşlar. Çoğu terim Latince, yabancı terim, İngilizce kullanılıyor terimler. Zor bir ders. Yani cihazlar, e, uydular, kanallar, e, bunlardan bahsediliyor. Denizde güvenlik var. Yani bu, bu da bu derste e, filikalar, can simidi, sallar, bunlar çok önemli. Denizde güvenliğimizi korumak için aldığımız bir ders. E, fark ettiyseniz yavaş yavaş mesleki derslere doğru gidiyoruz. Ve yabancı dil var. Dediğim gibi muaf olduysanız bu dersi görmüyorsunuz. Üçüncü yarı yıl, e, güz dönemi, ikinci sınıfa geçtik artık. Aldığımız derslerden bir tanesi deniz liman işletmeciliği ve yönetimi. Yani liman işletmeciliği ve yönetimi bölümün ana derslerinden biri. Deniz meteorolojisi var. E, denizcilik İngilizcesi var artık. E, denizcilik İngilizcesinden muaf olma şansımız yok arkadaşlar. Mesleki İngilizce. Seyir dersi var. E, seyir dersi matematik gerektiren bir ders. E, rota, e, kerteriz hesaplama gibi konular ele alınıyor. Yük işlemleri ve gemi stabilitesi var. E, bir olarak. Bu da matematik gerektiren bir ders. Deniz işletmelerinde istatistik var. E, bu da matematik gerektiren bir ders. Lojistik ve çok modlu taşımacılık. E, dediğim gibi taşımacılık sektörü. E, denizde güvenlik iki var. E, bu da çok önemli. Deniz sigortaları ve klas kuruluşları var. E, ezber gerektiren bir ders. Sözel. Ve burada e, staj e, A K T S'si ekleniyor. E, bu, bu güz dönemi bitiyor. İkinci yarı yılın güz dönemi. Şimdi üçüncü yıl bahar, yani son dönem artık mezun olacak arkadaşlar için. Ee, biz burada Covid on dokuz nedeniyle bu derslerin çoğunu uzaktan gördük. Hatta hep tamamını uzaktan gördük. Konteyner sistemleri ve işletmeciliği var arkadaşlar. Ee, deniz acenteciliği var. Çok önemli dersler bunlar. Ee, deniz işletmelerinde pazarlama var. Kiralama ve brokerlık var. Denizcilikte kalite yönetimi sistemi uygulamaları. Ee, deniz işletmelerinde insan kaynakları yönetimi. Denizcilik İngilizcesi yine aynı şekilde. Seyir, e, yük işlemleri ve gemi stabilitesi arkadaşlar. E, derslerimiz bu şekilde. Donanımlı olmanız çok faydalı. Şimdi yani derslerin mesela mezun olduktan sonra yani insan kaynakları gördük mü biz dediğinizde İnsan kaynaklarında neler gördüğünüz aklınıza gelmeli. Ee, ne bileyim, yük işlemleri diyelim, gördüğünüz yük işlemleri dediğiniz zaman, e, ders başlığı dediğiniz zaman aklınıza bazı şeyler gelmeli. E, donanımlı bir şekilde mezun olduğunuz zaman ve herkes sizi, yani kendinizi gösterdiğiniz zaman iş bulma olanağınız yüksek olacaktır. Yani. Yani kendinizi belli edin. Yani yetenekleriniz varsa hangi konuda olursa olsun, mesela diyelim bilgisayarda, diyelim bilgisayar programlarında yeteneğiniz vardır. E, bunu belirtin. Ne bileyim, yabancı diliniz iyidir. Bunu belirtin. Diksiyonunuz falan çok güzeldir. Bunları belirtin yani. Ke-, özelliklerinizi ortaya çıkarın. Üniversitede çok fazla işinize yarayacaktır, emin olun. E, bütün sosyal aktivitelere katılmaya çalışın. E, boş zamanlarınızı iyi değerlendirin. Ne bileyim, bir yere gidip çalışabilirsiniz. Çalışma olanakları orada da var. Bu öğrenciler için olur. Önemlidir. Yani kafelerde genellikle çok fazla kafe var Gelibolu'da. Kafelerde çalışabilirsiniz. Ne bileyim, yazın kalırsanız eğer, yazın çok rahat iş bulursunuz. Çünkü e, yazlık olarak kullanılıyor. İstanbul'a yakın olması sebebiyle. Yazlıkçılar çok fazla geliyor. Yine iş bulma imkanınız var. E, Çanakkale e, ve Gelibolu sizi büyüleyecektir arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Tabii gideceğiniz yer de önemli. Şimdi İzmir'den gidiyorsanız çok fazla etkilenmezsiniz ama ben İstanbul'dan gittim, kaldım. Güzeldi yani, sakin, sessiz, kafanızı dinleyebileceğiniz bir yer. Coğrafi olarak muhteşem bir yer. E, denizi, boğazı, yani çok güzel. E, arkadaş ortamınızı iyi kurun. Kendiniz olun. Yani başkası beni böyle görsün diye davranmayın. Yani doğal olun. Bunlar çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu yayınlamamıza vesile olan Dargeb ailesine de çok teşekkürler. Herkese iyi günler arkadaşlar.